Eurovision iki bin yirmi dördü İsviçre kazandı. İsrail protestoları yarışmaya damga vurdu. Yayın kesildi, ateşkes çağrısı yapıldı. on kişi gözaltına alındı.
By the police.
İsveç'in Malmö kentinde gerçekleştirilen altmış sekizinci Eurovision şarkı yarışmasının finalinde yirmi beş ülke şarkılarıyla birincilik için yarıştı. İsviçre temsilcisi Nemo'nun The Code şarkısıyla beş yüz doksan bir puan alarak zaferi elde etti.
I went to hell and back.
Eurovision'un vazgeçilmesi L G B T Q artı kimliği bu senede yarışmaya damgasını vurdu. Tüylü bir ceket ve pembe saten etek giyen İsviçreli Nemo ile ilgili Blick gazetesi ne erkek ne de kadın hissettiği gerçeğini ve kimliğini bulmak için kat ettiği yolu çağrıştırırken The Code adlı şarkısının kazandığını dile getirdi. Eskiden sırf cinsel kimlikleri yüzünden Eurovision şarkı yarışmasından dışlanan eşcinsel kesim son on yıldır hemen hemen iki senede bir birinciliğe oturuyor. Daha önceki yıllarda da bir sürü L G B T Q üyesi olan adaylar birincilik almıştı. Eurovision şarkı yarışması ise gerek Türkiye'den gerek birçok ülkeden cinsiyetsizleştirme kampanyası yapıldığına dair tepki geliyor. Final öncesi ve sonrasında birçok protesto ve kriz yaşandı. İsrailli şarkıcı Eden Golan, Kasırga adlı şarkısıyla sahnede yuhlandı ve Filistin sloganları duyuldu. Daha önceki provalarda da benzer tepkilerle karşılaşmıştı. Ayrıca İsrail'in jüri sonuçları açıklandığı sırada salondan yuhlama sesleri yükseldi. Protestolar sadece arenada değil, dışarıda da yaşandı. Malmö Arena önünde toplanan İsrail karşıtı gruplar İsrail'in Eurovision'a katılımını protesto etti. Çıkan arbede sonucu polis tarafından on kişi gözaltına alındı. Bir diğer protesto ise puanlar verildiği sırada Finlandiya'dan bağlanan sunucu kadının ısrarla İsrail dememesiydi. Finlandiya'nın puanını mecburen jüri tarafından açıklandı. Bunun yanı sıra ise İsrail gazeteleri yarışmanın kendileri sayesinde reyting rekoru kırdığını açıklayarak üstü kapalı şekilde şöyle bir mesaj verdi. Halk bizi tutuyor, biz buna rağmen beşinci olduk dedi. Pişmiş kelle gibi üste çıkmaya çalışan İsrail gazetelerinin yanı sıra Eurovision'dan kalan diğer notlar ise Yunanistanlı şarkıcının Türk bayraklarıyla birlikte Sertab Erener'in şarkısını eşlik etmesiydi. Birçok Türk katılımcı Yunan şarkıcının aslında Türkiye'yi de temsil ettiğine yönelik açıklamalarda bulundu. Yunan şarkıcı da Türkiye'yi çok sevdiğini duyurdu. Çalkantılı Eurovision şarkı yarışmasının en değerli anları ise tüm salonun Sertab Erener'in şarkısını hep birlikte söylemesi oldu.
Yabancı basın ise İsrailli şarkıcıya yapılan yuğlamaların ve ıslıkların sonucunda yine iyi dayandığını iddia etti. Eurovision aslında müzik yarışması olarak görülse bile inanılmaz bir politik yarışma haline döndü. Biz bunu Rusya-Ukrayna savaşı zamanında da gördük. Daha önce de İsrail-Filistin gerilimlerinde de gördük. Bu sefer ise daha bariz bir şekilde gördük. Hani sanatın yarıştığı bir noktada politikanın karışması son derece normal ve doğal özelliklerle günümüz dünyasında artık sanattan ziyade bunun farklı şeylerle de yaşandığını görebiliyoruz. Halkın İsrail'i protesto etmesi de son derece normal ama İsrail'in ise halen yüzsüzce buna devam ettirmesi ise son derece korkutucu ve düşündürücü derecede büyük bir olay. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İstiklal Gazetesi'ni takip etmeyi unutmayınız.